Merhaba Manifold Günlüklerim sayfasının kıymetli izleyicileri ve yeni gelecek izleyicilerim, abonelerim. Bugün sizler için Austral çekmek üzere Yalova Renault Bayi Erdeğer Otomotiv'e geldim. Araç test aracı, Austral'in full paketi. Bu araç mild hibrit 1.33 ya da şöyle söyleyelim 1.3 hibrit destekli, elektrik motoru destekli versiyonu. Aracın iki paketi var. Birisi Tekno, birisi Tekno Esprit Alpine. Bu Tekno Esprit Alpine full olanı, araçta cam tavan var bunda. Sunroof yok arkadaşlar. Tasarım olarak gerçekten csuv olmasına rağmen göz dolduran ve kasa itibariyle de DSUV'a çalan bir yapısı var. Araçta Tekno ve Tekno Esprit arasında fark olarak arkadaşlar jantlarda birisi 17, birisi 20. Bu araçta 20 inç jant var. Çizilmedi boya var bu renkte arkadaşlar, gride. Bunun normal metali de var, bu rengi de var. Önden tasarıma baktığınızda büyük bir şekilde dizayn edilmiş Renault logosunu görüyorsunuz. Bu arada araç şu anda çalışıyor. Bir de bunun arkadaşlar 1.2 motorları var. Turbo destekli. O da var. Onu da biliyorsunuz. Önden gördüğünüz gibi dış soğutmalar buradan geçiyor arkadaşlar. Tasarım olarak önden çok şık duruyor. Aracın küçük olmasıyla ilgili olumsuz yorumlar da var internette. Tabi herkesin bakış algısı ama bu araç gerçekten kasa olarak bence bayağı etli bir araç. Yan tarafta Esprit Alpine logosunu görüyorsunuz. Aracın içerik olarak özelliklerini size sayayım. Sürücü, ön yolcu ve perde hava yastıkları var arkadaşlar. Muhtelif sayıda hava yastığı var. Şeritten ayrılma takip sistemi var bu araçta. Şerit takip sistemi var. Ondan sonra yaya güvenliği ile ilgili arkadaşlar sistemler mevcut. Aracın içine zaten bindiğinizde bakın çok güzel bir tasarımla sizi karşılıyor. Yaya bisiklet algılama fonksiyonu, işte gelişmiş şerit takip sistemi, kör nokta uyarı sistemi, güvenli çıkış asistanı vesaire birçok donanım araçta mevcut arkadaşlar. Direksiyon tasarımı şık. Sürüş modları yine var. Buradan bakın sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. Eco, Sport bayağı da var. Perso. Ondan sonra dörtlümüz flaşörü kapatalım. Görüyorsunuz Perso, Comfort, Eco, Sport. 3-4 tane mod var arkadaşlar. 9.4 litre şu anda yol bilgisayar yakıt gösteriyor. Multimedya sistemimiz yeterli derecede büyüklük olarak. Buradaki malzemeler güzel, yumuşak. Şu detaylı dikişler arkadaşlar. Buradaki alkantare malzeme gerçekten güzel. Klima menfezleri bu şekilde tümleşik olarak dizayn edilmiş. Gerçekten güzel bir tasarım var. Buradaki bakın Bu göz de arkadaşlar çok güzel ve kullanışlı. Uzun vadede gerçekten başarılı olacağını düşünüyorum. Malzeme kalitesi güzel. Hemen çizileceğini de düşünmüyorum. Burada bakın hızlı şarj için bir yerimiz mevcut. Bardaklığımız mevcut iki tane. Burada iki tane şarj girişimiz mevcut ve burada bir çakmaklık girişimiz mevcut. Torpidoya baktığımız zaman torpidoda yine kumaş var. Güzel olarak tasarlanmış, temiz. Soğutma var mı diye bakıyorum. Torpidoda soğutma göremedim. Evet. Soğutma yok sanırım. Koltuk kalitesine gelirsek bu araçta yarı kumaş, yarı alkantara bir malzeme var. Koltuk kafalıklarını görüyorsunuz. Alpine logosu burada mevcut. Güneşliklerde arkadaşlar yine burada LED lambamız mevcut. Burada güzel bir gözlük var. Görüyorsunuz burada bir sürücü kendini kontrol için ayna da var. Gözlük kabı da güzel, kaliteli. İçi de güzel, yumuşak bir malzemeden yapılmış. Aydınlatmalar burada dokunmatik arkadaşlar. Burada cam tavan perdemiz de işlevsel. Basıp bırakırsanız kendi kapanıyor. Basılı tutarsanız istediğiniz kademede kapatabiliyorsunuz. Burada SOS modumuz var. Tavanı kapattığınızda içerisi biraz karanlık duruyor. Çünkü buradaki malzeme de biraz siyahımsı arkadaşlar, gri. Ama güzel, malzeme hissiyatı güzel. Tavan malzemesine göre çok iyi derecede donatılmış. Burada yine F1 vitesimiz var. Bakın Alpine işaretlerini, Alpine izlerini burada da görüyorsunuz. Dikişler mavi, beyaz, kırmızı. Far ayarlarımız burada arkadaşlar, kumandamız. Vitesimiz burada. Bu da bir markayı bana hatırlatıyor. Mercedes'i. Ona benzer olmuş. Park konumu için buradan üste basıyorsunuz. F1 vites var. Burada bakın sileceklere bakalım. Sileceklerde su var mı diye. Evet, sileceklerde su yokmuş arkadaşlar. Test de bitmiş sanırım. Ondan sonracığıma kapı içi malzemeler güzel. Buralar yumuşak. Burada yine alkantara malzeme var. Burada deri malzeme var. Cam kumanda tuşları var. Burada şerit takip var. ESP off var. Arkadaşlar hız sabitleyici vesaire. Burada otomatik start stop arkadaşlar, onun iptali var. Burada elektronik park frenimiz var. Kapı içi kapanma hissiyatı çok güzel. Burada yine metalik malzeme var. Çok güzel donatılmış. Burada yine ambiyans lambalarımız mevcut. O lambalar ta böyle devam ediyor. Arkaya kadar gidiyor. Arkada mevcut değil tabi. Burada yine kol dayamaklarımız var. Tutamak yerlerimiz var. Araçtan inerken araç bir SUV olarak, yükseklik olarak onu hissettiriyor biraz. Burada yine Alpine yazımız mevcut. Bakın koltukta elektrik yok arkadaşlar. Manuel olarak koltuk ayarlarını yapıyorsunuz. Dışarıdan içerinin görüntüsü bu şekilde, konforlu ve güzel bir dizayn var. Arka tarafa geldik. Arkada kalite devam ediyor. Burada yine bu şekilde kumaşımız mevcut. Dikişlerimiz çok güzel. Buralar yumuşak malzeme. Bardaklıklar bu şekilde.
Tek dokunma ile açılış camlarda dördünde de var. Kafalıkların duruşu güzel. Gerçekten şık. Burada bir böyle göz de var. Ön taraftaki arkadaşı herhalde böyle dürtüklemek için. Ön tarafın görünüşü de bu şekilde kaliteli duruyor. Şurada kol dayama var. Derin bir göz var. Bakalım içeri doğru gidiyor mu, gitmiyor. Fena değil, yeterli, çok da büyük değil. Burada koltuklarda fermuarlar var. Arka fileler güzel arkadaşlar, yeterli. Yine şurada iki tane USB girişi var. Önde iki vardı. Toplam 4 yaptı. Burada yine arka klima menfezimiz mevcut. Arka taraflarda burada ve burada askılıklar mevcut. Cam tavanı görüyorsunuz. Çok ferah bir şekilde oturuyorsunuz. Cam tavan koyu olduğu için içeriye de çok böyle yakıcı bir güneş almıyor arkadaşlar. Arkadaki kafalıklar da yine bu şekilde kaliteli. Kol dayamamız mevcut. Araç gerçekten birkaç ilave donanımla D segmente kayacaktır diye düşünüyorum. Buradaki bakın mavi çizgili emniyet kemeri. O da güzel olmuş. Hoparlör grupları da burada arkadaşlar. Yine burada metalik aksamlar mevcut. Araçtan indik. Geliyoruz bagaja. Bagajda elektrikli açılma, kapanma mevcut arkadaşlar. O da güzel olmuş. Bagaj genişliği güzel, ferah, kullanışlı. Yedek lastik bagajda var. Burada bakın koltuk yatırma var arkadaşlar. Onu komple yatırabiliyorsunuz iki taraftan da. Burada bagaj aydınlatmamız mevcut. Buraya bastığınız zaman da bagaj otomatik olarak kapanacaktır. Arka tarafa geldiğimizde yine tampondaki detaylar, piyano bilek ayrıntılar güzel olarak aracı gösteriyor. Yakışmış bence. Böyle baktığımızda egzoz tek taraflı sol tarafa konumlandırılmış durumda duruyor. Arka sol, far grubunda da burada led ışıkları görüyorsunuz. 4 kanat. O da güzel olmuş. Depo kapağına bastık, açtık. Kapak bu şekilde. Bu şekilde geri basıp kapatıyoruz. Arka koltuklarda özellikle bu araç için güzel olarak tasarlandığını düşündüğüm. Şuradan bakın arkadaşlar, çekiyorsunuz. Koltukların iki tarafında da böyle kayma var. O da güzel bir özellik bence. Aracın bu şekilde anlatımını yaptık. Elektrik kapanma ayna, kapanan ayna vesaire bunlar zaten var. Alttaki özellikle şu piyano bilek detaylar ve yordu biraz, sıcak yordu arkadaşlar. Ve çamurluk kenarındaki piyano bilek detaylar araca güzel durmuş. Bu detaylara ilave farklı renklerde konulursa tasarım daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Araçta ayrıca görüyorsunuz, onu da gösterelim. Köpek balığı sırtı anten mevcut. Bu şekilde kullanmış. Bir de şeyi gösterelim unutmadan. Arka diz mesafemiz arkadaşlar araca, o yüzden diyorum D segmente çalabilir. Diz mesafemiz gerçekten çok güzel, yeterli. Arka tarafta otururken de baş mesafeniz de gerçekten baya baya iyi. Ben aracı genel anlamda arkadaşlar epeydir çekmeyi kolladığım bir araç. Bugüne nasipmiş. Bu şekilde arkadaşlar. Kafalıklara da bakın böyle premium kafalık olarak arkadaşlar. Öyle bir hissiyatla malzeme kalitesini burada direkt hissedebiliyorsunuz.
Güzel olmuş arabanın içi, biraz düşürelim. Serinlemiş değil mi?
Güzel olmuş. <laughs> Dışarıdan sonra iyi geldi.
Evet. Evet arkadaşlar. Australya şu anda yola çıkıyoruz. Elektronik el freni otomatik olarak bırakıyor. Basmanıza gerek yok. Şu anda konfor moddayız. Klima sesi biraz duyabilirsiniz. Bakın şu an klima sesi, klima komple kapalıyken araçta sıfır ses diyebiliriz. Gerçekten gürültü hijyeni çok iyi. Biraz havalar sıcak olduğu için klimayı 7'de kullanacağız. Tavan perdemiz açık arkadaşlar. Kamerayı da oraya taktık zaten. Dediğim gibi tavanın renk tonundan dolayı araçta içeriye çok böyle güneş alma yok. Ama tabii uzun süre tuttuğunuz zaman içerisi sıcak olacaktır biraz. O zaman da tavan perdesini kapatıp bunu kontrolünü sağlayabilirsiniz. Araçta az önce önümüzdeki Opel Corsa geçtiğimde çarpışma kör nokta uyarı sistemimizi kullandı arkadaşlar. Araç devreye aldı. Şu an 80 km hızla gidiyoruz. Araç mild hibrit, elektrik desteği var zaten. Ancak tabi hibrit gibi düşünmemek lazım bunu. Yani hibrit beklentisine girmemek lazım. Şu anda ortalamada 9.4 verirken araç anlık şu an benim yumuşak gaza dokunuşumla 4 litre, 4.2 litrelerde bir veri veriyor. Arkadaşlar şu anda F1'de de bakın kullanalım. D4'teyiz. Drive 4. Arkada motorlu var. Yan engel algısını bakın hemen verdi motorlu arkadaş geçerken. Aracın ikazını kırmızıyla yaptı. Güzel. 5'e aldık. 106'dayız. Araçta EDC şanzıman var. 6'ya aldık. 116. 7'ye aldık. Şu an 7 ile gidiyoruz. Araç 7 ileri, EDC 7 ileri otomatik. Şu an 120 ile gidiyoruz. Türkiye şartlarında genelde 120 kilometre ortalama karayolu, otoban kullanım hızı. Yalıtımla ilgili bakın yorumlarımı yapayım. Şu an hatta klimayı da kapatalım. Şu anda gayet iyi bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Sıfır ses çok iyi. Camı açtığımızda rüzgar sesine şu an şahit oluyorsunuz. Rüzgar sesini camı kapattığımızda kestiğinde de ses farkından zaten yalıtımın iyi olduğunu ve tatmin edici olduğunu algılayabilirsiniz. Şu an mesela direksiyon tutuşu buradaki karesel böyle ovallemeden dolayı çok hoş. Eli rahatsız etmiyor gerçekten. Sinyal sesimiz de güzel arkadaşlar. Tık tık. Güzel böyle sade bir ses var. Burada da biraz yol yapım çalışmaları var. O yüzden biraz şu taşlı alana girmek zorunda kalacağız. Geri çıkmamız gerekecek. Arkadaşlar geri görüşü şu an gidecek. Açtık. Geri görüşte biraz ekranı küçük açıyor arkadaşlar.
Soldan geçebiliriz.
Oradan herhalde geçeriz. Evet. Alan biraz dar. Evet, geçişimizi yaptık. Yine içeriden kilitleme var. Manuel olarak içeriden kilit yapabiliyorsunuz. Bakın şu an farlarımız arkadaşlar, LED farlarımız da güzel aydınlatıyor. Geçerken gördük. Yanlara özellikle geçtiğiniz mekanda ışığını vuruyor arkadaşlar. Hoş bir aydınlatma yapıyor. Direksiyon dönüş dairesi güzel. Şurada bir 3 kol var. Bu biraz başta alacak kişiler için şey yapabilir yani. 3 tane işte burada ses kumandası, silecekler. Ondan sonra vites, 3 tane kol. Başta insan yadırgayabilir ama 2 günlük kullanımdan sonra bu algı değişecektir, alışacaktır. Benim mesela şu anda bile hemen gözüm alıştı yani. Göstergelerin arkadaşlar hız arttıkça renk tonu değişmesi de güzel. Araçtaki oturum gerçekten güzel ve yüksek. Bir SUV'de oturduğunuzu fark ediyorsunuz. Şu A sütunları biraz kalın duruyor. Yalnız ön camlardaki bu genişlikten dolayı yolda görüş açısını bozacak şekilde bir izlenim ben almadım araçta. Şimdi şuradan modumuzu değiştirelim. Eco, spor modu aldık arkadaşlar. Bakın şu an sporu aldığımız için vites küçülttü. O yüzden biraz hafif şeyi hissettik. Motor freni hissettik. Şu arkadaşlar çok kullanışlı. Benim en çok hoşuma giden şeylerden birisi bu oldu. Austral'de. Tasarım olarak zaten şu son bir yılda bu araç 2023 model bu arada. Tasarım olarak çok beğeni topladı. Bakın sporda biraz vites geçişleri arkadaşlar aralıkları uzadığı için aracın bağırdığını hissediyorsunuz. Çok efektif bir kullanım mod farkı var. Yani sporda onu direkt hissediyorsunuz. Böyle tırvırı bir kullanım şeyi yok yani. Buradaki bakın sürücü için olan klima menfezleri de güzel. Bunu şeyde söylemedik arkadaşlar. Anlatımda, iç mekan anlatımında bakın bu da güzel. Arkadaşlar aracı solladık tabii, yine sinyalimize geçtik. Makaslama gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi bir şurada duralım, bir sıfır yüzümüzü müsait yerde Berat Beyciğim müsait bir yerde yapalım. Sıfır yüz için gerekli moddayız. Spor moddayız arkadaşlar. Arka tarafta trafik durumumuz müsait olduğunda sıfır yüzümüzü yapacağız.
1, 2, 3, tapa. Biraz hafif patinaj yaptık. Motor güzel bağırıyor arkadaşlar. Gerçekten kükrüyor. 85, 90, 94, 98, 101. Kalkış olarak da gerçekten 1.3 multi hibrit, mild hibrit motora göre gerçekten güzel bir kalkış yaptık. Hızlanma güzel. Arkadaşlar şu anda mesela 90 kilometrede sabitledik hızımızı bakın. Yakıt verimiz şu anda 6.1 6.7 bandında gidiyor. Aracın teknik anlamda tatmin edici olduğunu söylemek isterim. O yüzden diyorum D-SUV'a çalıyor araç diye.
Sağdan gireceğiz.
Hatta belki D-SUV olarak da ileride üretilebilir diye benim şahsi değerlendirmelerim var. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bugün Austral'la beraberdik. Yalova Renault bayine ve satış danışmanımız Berat Bey'e de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.